Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar size bugün bir tane cihaz tanıtmak istiyoruz. Arkadaşlar bu cihazı hani biz bayağıdır üç senedir kullanıyorum arkadaşlar. Bunu dışarıdan bazı kartlar var. Bazı kartları karşılaştırmak için kullanıyorum. Hani ben onu osiloskopla da yaparım ama hoşuma gidiyor arkadaşlar bazı özellikleri. Ama her kartta müdahale edemezsin. Her kartta bir arıza bulamazsın. Ölçü aletinin yaptığı işlemleri yapıyor arkadaşlar. Yani işte kendi arıza falan bulmuyor arkadaşlar. Bilgin varsa arızayı buluyor. Belli bir basit kartlarda arıza buluyor arkadaşlar. İşte böyle cihazlarda arıza bulabilirsin arkadaşlar. Böyle basit, e, basit değil de kart yani. Böyle basit de şeylerde hani fazla yük olmayan kompedanlarda arızayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kartlarda işte bunlar yani bir kere birbirimizi kandırmayalım. Yani kartta arıza bulamazsın bunu, her türlü kartı. Bununla benim sevdiğim dışarıda kompedanları hızlı bir şekilde test etmek. İşte ben dışarıda arkadaşlar L E D diyodu kontrol edeceğim. Bak eğrisini direkt görebiliyorum. Bak. Tek yönde baksam yeterli arkadaşlar. Eğriden sağlamlığını test ediyorum. İşte diyot kontrol edeceğim hemen. Burada arkadaşlar diyodun çalıştığını şuradan bak, hem eğriden hem şuradaki değerden anlıyorum arkadaşlar. Zaten eğriden belli oluyor arızalı olduğu zaman arkadaşlar. Bak. Bu yönden e, seviyorum arkadaşlar bu cihazı. Başka kart üzerinde arıza bulma. E, bazı kartlarda arkadaşlar karşılaştırmada iş yapıyor ama bazılarında iş yapmıyor yani. Her kartta iş yapmaz arkadaşlar bu. Ben size söyleyeyim peşinde. Şunları bir alalım üstünden. Kondansatörlerin eğrilerini arkadaşlar. Hani bundan daha yüksek cihazlarımız var bizim arkadaşlar. Hani bu karşılaştırma yapıyor arkadaşlar. Yani iki tane kart var. İşte noktalarını karşılaştırıyor. Yani ona gerek yok arkadaşlar. Elektronik bilginiz varsa zaten. Yani ben, ben şimdi şu eğriye göre bakın. Eğri yamuk arkadaşlar. Bu kondansatör arızalı demek. Ama devre üzerinde olduğu için arkadaşlar bilemiyorum. Ama ben bunu osiloskopla rahatlıkla test edebilirim.
Osiloskopla da yapabiliriz. Kaç tane osiloskop çeşitimiz var arkadaşlar bizde. Ya malzemeye yatırım yapın arkadaşlar. Her zaman yatırım yapan ustalar kazanır bu işlerde. Bu işi öğrenirseniz hızlı bir şekilde. Bizden tablet versiyonu, bilgisayar versiyonu. Şimdi her şey yazılım arkadaşlar. Hem elektronik hem yazılım. Elektronik eğitim hard disk alırsanız arkadaşlar, profesyonel konuları öğrenirsiniz, işlerinizi çözersiniz. Bak. Şimdi şuradaki bana eğriyi niye gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Siz buradaki normalde eğriyi ölçü aletiyle göremezsiniz. Bak. Şimdi avometreyle bakalım. Bakın arkadaşlar, şuradaki eğriyi göremezsiniz. Bak şuradaki değer yok burada. Şimdi bu e, bak anahtarlama şeyini göremezsiniz burada. Bak. Kaldıralım hemen. Bakın arkadaşlar, burada görürsünüz. Burada niye görürsünüz biliyor musunuz? Voltajını çoğalttığımız için görüyorsunuz. yirmi volt diyor. beşe çıkar indireyim arkadaşlar. Bak göremezsin. Yani buradaki değeri hani dışarıda parça e, test için arkadaşlar çok iyi bir cihaz. Yani dışarıda parçayı test etmek için çok profesyonel. O yönden seviyorum arkadaşlar ama kart üzerinde arkadaşlar dengesiz çalışıyor. Bizde bunun kaç çeşidi var. Yani hani işimizi görüyor mu görüyor mu bazı konularda ama ustalarımızın dediği gibi arkadaşlar her kartta bir arıza bulamazsınız bunda. Peşin peşin söyleyelim. Bak. Değer ölçüyor. Değerleri bize yanıltır arkadaşlar böyle. Dışarıda kullanırsanız, dışarıda karşılaştırma yaparsanız ürünlerinizi hızlı bir şekilde arkadaşlar çözersiniz. Bak. Şimdi ben de şey var arkadaşlar, entegre test cihazı var. İşte bana bir kart geliyor. Kart arkadaşlar silmişler. Entegre arızaları. Nereden bulacağım ben kartın numarasını? Basıyorum buna. Takıyorum buna. yetmiş dört H C beş yüz doksan beş. Diyor ki kart yetmiş dört H C beş yüz doksan beş kapı entegresi. Bunda da arkadaşlar bak N E beş yüz elli beş entegreyi okuyor arkadaşlar. Bunları on sene önce yurt dışından almıştım. Gittiğimizde. Bak şimdi. yetmiş dört H C beş yüz doksan beş şöyle miydi?
Bakın arkadaşlar. yetmiş dört H C beş yüz doksan beş. Bak yetmiş dört. Yeniden basıyorum. yetmiş dört H C beş yüz doksan beş arkadaşlar. Entegreyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar isimlerini. Bak N E beş yüz elli beş. Arkadaşlar adamlar yapıyorlar ya. Çalışan kazanıyor arkadaşlar. Çalışmayan da bak. Bakın arkadaşlar. N E beş yüz elli beş. Bak. Basıyorum arkadaşlar. Bir saniye şu ekranı bir. N E beş yüz elli beş arkadaşlar. Bak basıyorum. N E beş yüz elli beş. Ya bu entegreyi test edebiliyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde entegrelerinizi test edin arkadaşlar. Ya alın böyle şeyler arkadaşlar, getirttirin. Ya şimdi getirttirmek sıkıntılı ama yurt dışına gittiğiniz birileri varsa getirttirin arkadaşlar. Ters taktık entegreyi. Basıyorum arkadaşlar. Bakın N E beş yüz elli beş. Entegrenin size kodunu söylüyor arkadaşlar, numarasını. yetmiş dört E C beş yüz doksan beş. Arkadaşlar osiloskop kullanmasını, bakın osiloskop kullanmasını öğrenin. Bize elektronik eğitim hardiks aldığımız zaman içinde var arkadaşlar. Hocalarımızın. Bak bizde profesyonel bir tane avometre var arkadaşlar. Değerlerini, amperini, her şeyini gösteriyor. Ya bunlara hani bu cihaz olmadan da çözebiliyoruz ama kendimizi işi bildiğimiz için. Arkadaşlar cihaz alın. Cihazdan zarar çıkmaz. Alın kendinizi geliştirin. Herkese hayırlı işler.